Çok yaşa kızım. Çok yaşa kızım.
Baba sen mi geldin?
Ben geldim, hasta mı oldun?
E, galiba biraz üşütmüşüm de.
Aa kızım, ilaçları aldın mı?
Ne? Alamadım da alacağım.
Tamam. Ben birazdan iş için tekrar ofise gideceğim.
Tamam.
Sen dikkatli ol, kapını kilitle, kimseyi içeri alma, tamam mı?
Tamam. <laughs> Şimdi mi gideceksin?
Birazdan gideceğim, çantalarımı toplayıp çıkıyorum hemen.
Tamam.
Ofis eşyalarımı almam gerekiyor.
Bak ben seni çantanı hazırlamıştım, dur.
Tamam, getir kızım onları o zaman. Ben alayım gideyim.
Tamam dur, şuraya bir yere koy. Adım seninkini al.
Tamam, bekliyorum o zaman.
Neredesin baba?
Buradayım.
Al.
Çok teşekkür ederim kızım. Görüşürüz.
Allah! Görüşürüz.
Niye sevindin öyle sen?
Ne?
Niye öyle sevindin?
Atladım. Yukarıdan. E çok mu çaktırdım acaba?
Ya sen, sen, sen süper gördüm, ben seni bazen alışamıyorum. Ay, yanlış yere geldim, pardon.
Yanlış yere mi geldin?
Ah, pardon. Bo- Bodrum'a indim.
Nereye baba?
Evi, evi şaşırdım. Kapı neredeydi?
Aşağı in baba.
Burası değil miydi?
Baba sen o kadar işte durmuşsun ki. Aşağı aşağı.
O kadar yoğunum ki. Şu an salondayım. Nereden gitmem gerekiyordu?
Aşağı in aşağı.
Aşağı ineyim.
Kapı orada, aşağı in.
Aşağıyı bulursam ineceğim. Kızım beni uğurlamaya mı geldin?
Haha.
Tamam, teşekkür ederim kızım.
Hadi gel. Ben de o sırada dışarıda biraz dolaşırım.
Bak kendine dikkat et. Heh, buyur.
Seni uğrarım ben.
Öyle karanlığa kalmak yok, tamam mı?
Tamam.
Ha. Dikkatli ol. Yabancılarla konuşma. Bir şey olursa da telefonundan beni ara.
Tamam. Tamam.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Ben de gezineceğim bisikletimle.
Ben de arabamı alayım da gideyim bari. Sen benden önce gidiyorsun.
Evet.
Bu nasıl şey? Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun sen?
Niye?
Sen nereye gidiyorsun?
Gezineceğim.
Ama olmaz ki böyle. Eve git yürü.
Ya of ya.
Çabuk eve.
Hmm. Ya. Ne zaman gidecek acaba bu?
Lamborghini'me binip gideyim.
Oo, babam yokken ben neler yaparım neler.
Lamborghini'me bineyim de gideyim bari. Çok toplantıya geç kaldım, beni bekliyorlar.
Ay, ne zaman gidecek acaba? Git artık baba.
Kızım acaba evde tek başına ne yapacak? Bir yandan da onu düşünüyorum ama o süper girl olduğu için her şeyle başa çıkabilir.
Git acaba, git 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 git.
Aa, biri geldi. Ela geldi galiba.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Seni çok özledik Ela.
Şimdi. <laughs>
Evet, şimdi ben de seni çok özledim.
Niye geldin?
Evet. Babam iş için yurt dışına gitti ve evde tek kaldı.
Ne?
Sizi alacağım.
Yaşasın.
Gelin. Arabaya binin. Hop dur, ben binemedim.
<laughs> Oha, bu nasıl bir araba? Hiç böyle arabam olmamıştı.
Aha. Hop.
Allah.
Binemedim, dur.
Siz bindiniz mi hepiniz?
Evet.
Hemen ben de gidiyorum o zaman.
Evini çok merak ettim.
O biraz lüks evimiz var.
Vay, zenginsin.
Şüpheli. Evet. Aa, burada inebiliriz arkadaşlar. Evimiz burada.
Çok güzelmiş evin.
<laughs>
Nerede bu ev?
Karşıya doğru gidin.
Oha.
<laughs>
Ev değil saray.
Aslında bir sürü evimiz var. Gel. Kapıyı tutuyorum sana.
Tamam.
Ya.
Ey, ne yapalım?
Ee, bilmem, bir pijama partisi yapabiliriz bence.
Evet.
Olur.
Pijama da giyeceğim ben.
Size odalarınızı gösterebilirim. Çok oda var.
Evet, tam onu diyecektim.
Ben pijamamı Hello Kitty'li getirirdim yanımda.
Merak etmeyin, pijamanız yoksa bende var. Hepinize olur.
Bende dinozorlu var.
Ee, burada oda var. Yok, burada yok pardon. Burada odalarımız var. Çalışma odalarımız var. Karşıda oda var iki tane.
Burada nasıl kaybolmuyorsun?
<laughs> Burada iki tane odamız var.
Tamam, bu benim olsun. Beğendim ben bunu.
Tamam. Burada da bir tane oda var. Aynı odada iki kişi kalabilirsiniz. Ben alt katta babamla yatıyordum beşimde.
Defne gel, biz beraber kalalım.
Tamam.
Çağan da e, orada kalsın, ileride kalsın.
Geldim.
Çağan.
Hı.
Hoş geldin.
Orada ileride kal. Senin odan da orada ileride. Tamam mı?
Bakalım o da arkadaşı yapmış mı yapmamış.
Pijama giyinelim mi?
Evet.
Olur ama benim pijamam yok.
Ee, ben sana veririm, merak etme. Dur geliyorum.
Ben Hello Kitty'li pijama giyeceğim kendime.
Dur pijama vereyim sana ben.
Ben zenginim. Ben zengin altı giydim altıma.
Geliyorum. Al, bunun içinde yoksa pijamaların bir sürü pijama var.
Ben zengin.
Al.
Ben zengin altı giydim altıma.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben zengin altı giydim altıma.
Ben giyinip geliyorum o zaman.
Hadi aşağı inelim. Yemek falan söyleyebiliyor muyuz?
Ee, tabii ki söyleriz ama...
Ben, ben söyledim.
Aa dur.
Açız da biz.
Ben söyledim.
Aa, aç mısınız?
Ben söyledim.
Evet evet.
Ben söyledim.
Ben pijamalarımı giydim.
Oo. Çağan söylemiş bile. Oh, hemen yiyeceğim.
Ben bakın nasıl almışım.
Çok güzel.
Çok güzel olmuşsun.
Çok güzel.
Çok güzel olmuşsun.
Çok güzel.
Ben de giydim. Aa!
Bir şey söyleyeceğim.
Aynı giyinmişiz.
Haha. Cupcake, dondurma falan istediğiniz bir şeyler var mı abur cubur?
Aynı giyinmişiz.
Vallahi bunlar bize fazla bile.
Ka
Donatalım, istediğimizi yapalım.
Ka
Evet.
Ev zaten malikane gibi bir yer.
arkadaşım.
Ben size o zaman hazırlayayım her şeyi.
Arkadaşım aynı giyinmişiz.
Evet, aynı giyinmişiz.
Hadi hepiniz oturun.
Siz cupcake var.
Tamam, hadi yemekleri yiyelim de sonra partileyelim.
Tamam.
Baban ne zaman gelecek Ela?
Babam iki üç gün sonra falan gelecek yanlış hatırlamıyorsam.
Oo tamam.
Bayağı var. <laughs> Böyle biliyorsunuz e, şey e, biz hangi aydaydık ya?
<laughs> Haberi var mı peki burada olduğumuzdan?
Yok.
Aa, kızmasın bize.
Yok kızmaz kızmaz merak etme.
Emin misin?
Parti verelim.
Evet.
Evet. Yeter bu kadar, çok yedik.
En küçüğünüz aranızda benim. De.
Evet, en büyüğümüz de benim.
Evet.
En büyüğünüz benim. Bak.
Hadi şarkı aç bize.
Şarkı mı? Na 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 na.
Uhu.
Başka şarkı açayım mı?
Olur, sıktı bu.
Tamam.
Oha, Çağan'a bakın takla atıyor.
Hadi uçuyorum.
Oo süper. Nasıl nasıl uçabiliyorsun?
Oha, uçuyor musun şu an sen?
Evet.
Nasıl böyle bir gücün olduğundan bize hiç bahsetmedin?
<laughs>
Nasıl uçabiliyorsun? Ben bayılacağım galiba. Geldik.
Ne yapıyorsunuz? Havuzu yüzüyor musunuz?
Ay evet evet.
Evet.
Tamam, istediğiniz kadar şey yapın.
Burası da ne böyle Ela?
Orada helikopterle uçabiliriz.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Hadi helikopter getir.
Helikopter.
Ama bizim ehliyetimiz yok.
Peki. Ee, boş ver onu. Ben kullanırım.
Tamam. Siz böyle şeyler yapmayın tabii arkadaşlar.
Helikopterle uçacağım. Hangi helikopteri alayım?
Oo, bir de seçiyoruz yani.
Oo.
Evet.
Beyaz olanı al.
Kırmızı olanı.
Hangisi? Bu mu?
Aynen.
Kırmızı kırmızı.
Bu.
Tamam, kırmızıyı al.
Benim benim yükseklik korkum var.
Tamam, bu mu?
Ben gelmeyeceğim.
Aa, olmaz öyle, hepimiz gidelim. Ee,
Aa, gelmedi. Niye?
yoksa sen bize yalan mı söylüyorsun?
Hayır, gerçekten arkadaşlar. Bölge temizlenmedi diyor. O zaman nasıl ya? Ama gerçekten yalan söylemiyorum.
Şu yanda çıkan helikopterlerden birini al bak solda.
Bundan mı?
Sol, üstteki.
Hı.
Hı.
Siz buradasınız.
Ne alayım? Ne alayım? Aa, arkadaşlar. Helikopterimiz...
Şunlardan alsan olmuyor mu?
Yoksa babam kilitledi mi? Tabii ki.
Ya.
Uf, çok güzel uçardık ya arkadaşlar.
Neyse artık içeri girelim hadi.
Ama polis karakolunun üstünde de helikopter var.
Şimdi oraya mı gidelim yani?
Başka yapmak istediğiniz bir şey var mı?
Size bir burada şey burada değil ama hmm, Gizem göster.
İsterseniz denize gidebiliriz.
Aa evet.
Yok, evde takılalım ya.
Onun içinde değişik bir şey var.
Denize gidebiliriz arkadaşlar, dibimizde zaten.
Evet, gizem falan var onun içinde.
İyi hadi gidelim.
Tamam, üstümüzü değiştirelim o zaman. Mayalarımızı giyelim.
Hmm.
Onları çatır çutur yeriz.
Bir ton param var. Bir ton param var.
Oha, bu paraları nasıl biriktirebildin?
Benim bir sürü var. Arkadaşlar hazır mısınız şova?
Benim hiç yok. Ben fakirim.
Arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Vaa!
Vay! <laughs> Hadi gidelim.
Hadi ama aşağıdan gitmemiz lazım.
Nereden?
Eşyalarınızı aldınız değil mi? Buradan girin.
Benim boyam yokmuş, benim boyam yokmuş. Ben gelemeyeceğim.
Gelin.
Tamam, biz kız kıza gideriz.
Heh, gelin binin.
İndim.
Ben de.
Bindiniz mi hepiniz?
Haydi denize.
Evet.
Ben birazcık spor yapayım ya, kaslanayım birazcık.
Çağan sen geldin mi?
Çağan gelmiyor, biz kız kıza gidiyoruz.
Ben birazcık spor yapayım, kaslanayım.
Kız kıza gezelim bu gece.
Bu gece.
Aa, kaza yapıyoruz. Kaza yapıyoruz şu anda.
Arkadaşlar sakin olun. Herkes sakin olsun. Arkadaşlar çabuk.
Ben hiç sakin değilim, atlayacağım.
Çabuk arabadan inin. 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 Bekleyin. Sen sen Defne'nin kucağına gel. Defne'nin kucağına gel.
Bu nasıl ölüyor?
Ben ben bilgisayarımı alayım.
<laughs> Bu nasıl bayılıyor?
Arkadaşlar sen Defne'nin kucağına gel.
Onu.
Defne'nin kucağına gel. Neredesin?
Tamam, Defne kucağına.
Defne nerede?
Ama ben sakatlandım.
Nasıl?
Ayağım sakatlandı.
Defne nerede?
Beni hastaneye götürün.
Buradayım.
Gelin gelin. Durun. İkili bisiklet alacağım, ona binin.
Bekleyin. Bekle. Hayır ben ben
İkili bisiklete nasıl bineyim bu ayakla?
Hayır, Defne binecek.
ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Yok yok, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Geliyorum.
Hastaneye gidelim.
Gidiyoruz.
Of ya.
Doktor var mı ki? Ah! Neden iniyorsun?
Hayır.
<laughs> Ayağım çok acıyor.
Ama
İyi misin?
çok mu acıyor?
Çok mu acıyor?
İyi misin? İyi misin?
İyi değilim. Çok canım acıyor.
Durun. Doktor çağırıp geliyorum.
Alo baba. Baba.
Ah, kulak, kulaklığıma bir şey geldi.
Beni duyuyor musun? Biz arkadaşlarımla dışarıda oynuyorduk.
Kızım?
Arkadaşım sakatlandı. Çabuk hastaneye gel. İnternet çekmiyor.
Merak etmeyin, ben geldim.
Doktor geldi, doktor.
Doktor. Doktor.
Bacağınızı mı, bacağınızı mı kırık?
Bacağım çok acıyor. Bilmiyorum, araba kazası yaptık.
Baba, alo.
Hemen iyileştireceğim. İyileştiririm, alın.
Kızım?
Alo baba. Biz arkadaşlarımla dışarıda oynuyorduk.
Bir kalkmayı dene. Kalk.
Arkadaşım düştü.
Kalkamıyorum.
Dizi çok acıyor, dizi çok acıyor.
Kalk.
Baba ne olur hastaneye gel. Çok çabuk gelmen lazım.
Arkadaşın düştü mü? Senin arkadaşın kim? Sen evde tek başına değil miydin? Ne oluyor?
Baba dışarı çıkmıştım. Arkadaşlarımla oynuyordum.
Beynimi döndürdün, anlayamıyorum şu an neler yaşanıyor burada.
Canım çok acıyor.
O kim?
Dışarı çıkmıştım. Arkadaşlarımla oyun oynuyordum.
O ses nereden geliyor?
Duyabiliyor musun beni?
Evet duyuyorum baba, şu an geliyor musun?
Geliyorum. Arabayı bile unuttum telaştan. Yürüyerek geliyorum. Nerede bu hastane? Ne tarafta?
Burada.
Orası neresi?
Ya ileri seni görüyorum camdan. İleri doğru gelmeye devam et.
Heh, ben de gördüm. Ben de gördüm sanki hastane. Evet, evet buldum galiba sizi. Hastanede ne işin var senin? Sana bir şey oldu mu? Sen iyi misin?
Yok bana bir şey olmadı baba, sadece parmağım çok acıyor benim.
Nasıl bir kaza geçirdiniz siz?
Araba kazası yaptık.
Kaçıncı kattasınız?
Evet. Biz ilk kattayız, ilk katta baba. Orada bir yerden girdik işte. Biz de bilmiyoruz yerimizi. Parmağım çok acıyor baba. Bakıyorum.
Bakın ayağım kırılmış.
Etrafıma bakıyorum, bulamıyorum kapı girişini.
Ayağım
Sanırım burası.
Dur dur.
Evet ayağım kırılmış.
Dur geliyoruz, bir saniye bekle baba.
Geri yatacağım ben. Çok acıyor benim.
Eczane gibi bir yer var.
Hep bura.
Ha burada baba, buradayız buradayız.
Gördüm. Gördüm kızım.
Baba arkadaşım burada.
Kızım. Ne oldu arkadaşına? Sağ neler yaşıyor?
Ayağım kırıldı.
Bunlar kim? Anne yoruldum, şuraya oturayım hemen.
<laughs>
Benim de parmağım çok acıyor.
Ne yorulması ya?
Hı.
Dayı kel.
Yorulacağım tabii, ben sabahtan beri uğraşıyorum.
Ayağım kırıldı diyorum.
Ayağım mı kırıldı?
Öğretmenlerim çok kızacak. Biz yetimhaneden kaçtık.
Yetimhaneden mi kaçtınız?
Evet.
İnanamıyorum buna. Ela Sara ne diyorlar?
Baba ama.
Ne diyorlar bunlar?
<laughs>
Ya siz neler yapıyorsunuz? Benim başım belaya sokacaksınız.
Ela bizi gelip arabayla aldı.
Arabayla mı aldı?
Evet.
Evet.
Allah bay ben bayılayım şuraya.
Bayıldı adam.
Ben polisim. Ben polisim. Ne oluyor burada?
Baba uyan uyan uyan.
Allah polis de geldi. <laughs>
Biz yetimhaneden kaçtık. Bizi geri götür komiser bey.
Neredesin? Bir şey söyleyeceğim.
Ne oluyor, ben polisim.
Baba. Ne olur.
Süper Girl, bunu bana yapamazsın.
Baba ne olur arkadaşlarıma evlat edin.
He?
Evet.
Hayır hayır öyle yapma.
Lütfen.
Hayda. Ben hepinize birden nasıl bakacağım?
Edinmezsen vallahi tararım he.
Ya sen kimsin beni tarıyorsun? Psikopat da bulduk bir tane.
İyi misin?
Bir psikopat da bulmuş. Sen nereden buldun Ela bunları?
<laughs> İyi misin?
Kaç kaç kaç. <laughs> Manyak seni, kaç. Kaç.
Lütfen.
Süper Girl görevini yap.
Akıl etmeseydik.
Onu öldü, yok et.
Kalk kalk.
Kızım kurtarsana beni.
Neredesin baba?
Önündeyim.
Sen baba mı? Ya hayır durun. Durun.
Ben kayıt işlemlerine geçtim.
Elektrik gücümü kullanırım bak.
Korkudan kılık değiştirdim. O kimdi öyle?
Benim elim benim elim kaydı. Normal sıkmayacaktım. Elim kaydı.
Arkadaşım nerede?
Normal sıkmayacak mıydı?
Eli kaymış.
Arkadaşım gel omuzuma alayım seni.
Al, ayağım çok acıyor benim.
Bunun sıkmış hali ne olurdu acaba, çok merak ediyorum. Ela Sara, herkes iyi mi?
Arkadaşım.
O psikopat hariç hepimiz gidelim.
Evet.
O psikopatı yetimhaneye bırakın. Kızlar siz benimle gelin.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Sen önden yürü. Şimdi ağzının ortasına bir tane çakacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Denize giremesek bile kamp yapalım mı?
Sen silah nereden buldun ya?
Ya bu ayakla ne kampı?
Hayır, eve gidelim eve.
Tamam, eve mi gidelim?
Arkadaşlarınla eve birlikte gidelim. Ben size orada bir konuşacağım karşılıklı, böyle olmaz.
Eyvah.
Yürüyün.
Baba evimizin numarası kaçtı? otuz dörttü.
Evet, otuz dört numaralı evdeyiz. Ben arabayı alıyorum, siz binin arabaya.
Tamam. Al.
Bu arada sizin arabanızı kazada bayağı kötü hale getirdik.
Ay.
Hangi arabayı? Bizde çok araba var. Hangisi?
Helikoptere de binecektik de binemedik.
Oh maşallah. Gemiye bindiniz mi?
<laughs> Ne?
Yata binemedik işte.
Gemiye bindiniz mi?
Aa ben binemedim.
Tam yata giderken kaza yaptık.
Ben geldim ki bile sizin eve.
Ben de binemedim yine ya. Bu araba bu araba kaç kişilik?
Bu kim ortalıkta geziyor bacıksız? O da mı arkadaşın?
Evet.
Evet.
Binemiyorum.
Bu, bu kapıyı da tutturamıyor.
Binemiyorum. Ben dışarıda kaldım, yardım edin.
Çantanı.
Ela Sara, bundan insan olduğuna emin misin?
Binemiyorum.
Ne?
Defne binemiyor yalnız.
Evet eminim.
Bu arkadaş niye binemiyor arabaya, yardım edin.
Omuzuna al baba.
Omuzuma mı alayım?
Evet.
Araba içinde omuzda insan gideyim öyle mi?
Tıkla onun, al
Defne o taraftan bin
Süper,
omuzuna işte.
bak. O taraf boş.
süper girl olan sensin, ben değilim.
Tam benim üstümde şu an bizden bir yaş büyük olan arkadaşım var.
Tamam alayım, gel.
Kafamda taşıyorum onu şu an.
İki yaş büyüğüm yalnız.
Gel. Gel omzuma alayım
Ben ben
Tamam iki yaş işte ya.
seni, gel.
ben de senden üç yaş büyüğüm.
Gel kız. Hepinizin anası babası ben oldum galiba. Mesaj gönderdim bak.
Bizim anamız babamız yok ki, bize niye öyle şeyler söylüyorsun?
<laughs> Ağlamayın, ben de ağlayacağım şimdi.
Evet, bizim anamız babamız yok.
Işınlanma gücü gitti kızın. O beni aldı kucağına, yapacak bir şey yok. Taşı beni. Bırak beni. Bırak beni.
Senin güç yarım herhalde.
Ela hepimizi birden gönderemiyor Ela. Eloş, süper girl güçlerini kazanmalısın acilen. Ve ben de geldim, oh be. Arabayla gelseydik daha... Neredesiniz?
Ben geliyorum.
Ben de
Ben evdeyim.
Geldik.
geldim.
Bu ayakla beni yürütüyorsunuz, Allah sizi ne yapmasın.
Herkes eve toplansın.
Ben seni omuzuna almıştım.
Oho, sen on kişiyle beraber gel.
Aa!
Yok, bu çocuk normal değil.
<laughs> Erkek çocuğu.
Ee, baba, baba ne olur.
Taramalı var benim elimde.
Baba şuraya bak.
O ne demek?
Bakma buraya.
Ha.
<laughs> Biraz parti vermiş olabiliriz.
Ne yaptınız ki? Ben artık bu evde her şeyi bekliyorum. Evi yakmamışsınız, iyi.
Evet, onu yapmadık. Ben yatıyorum.
Ben siz
Bir ara onu mu yapacaksınız?
Evet ben.
yokken siz yokken ben evi yaktım.
Evet.
Bu yataklarda yatılmıyor mu?
Benim acilen yetkililere haber vermem gerekiyor ama şimdi şöyle önce gelin şu masaya bir toplanın
Ne?
Hayır.
bakayım herkes.
Ne?
Hayır çok kızarlar arkadaşlarıma, çok kızarlar baba, çok kızarlar.
Herkes masaya otursun. Herkes masaya otursun.
Biz çaktırmadan geri dönelim.
Tamam oturacağız bir saniye.
Biz çaktırmadan geri dönelim.
Herkesi masada görmek istiyorum. Çaktırmadan diye bir şey yok.
Ben kaçacağım.
Oturup konuşacağız. Bu kaçacağım diyen kim?
Ben kaçacağım.
Bu Melisa.
Melisa kaçıyor.
Ama böyle olmaz ki, ben sizi nasıl toplayacağım bir araya?
Melisa. Melisa kaçma Melisa.
Kaçtım. Kaçtım.
Gelsene buraya.
Kaçtım. Kaçtım.
Ben yetkililerle aramı bozmak istemiyorum.
Allah'ım.
Geldim.
Bu yaşlı halimle şimdi insan toplamaya gideceğim. Yarın ben bu çocukları nereden bulacağım?
Melisa ne olur kaçma.
Ben geldim.
Allah'ım nereye düştüm ben?
Melisa ne olur kaçma. Melisa.
Hemen eve çıkmalıyım.
Her gün sizi görmeye geleceğim.
Bu çocukları bir araya getirmeliyim. Bu çocukları bir araya getirmeliyim yoksa beni yetkililer alır hapse atar.
Ay bu da kim?
Ben.
Neredesiniz?
Her gün sizi görmeye geleceğim.
Ben
Hadi bay bayın çocuklar. Ay ne
Ben...
Çocukların hepsi firar etti.
oldu bana?
İnanamıyorum.
Baba geliyorum.
Ben hala merdivenlerde boğuşuyorum. O Ela Sahra gelsin.
Geliyorum baba.
kaçıyorum. Evden kaçıyorum.
O Ela Sahra gelsin, göstereceğim ona gününü.
Neresiydi ya? Burasıydı galiba.
Of ya, benden bilecek ya.
Ela Sahra.
Yaktınız beni, yaktınız.
<laughs> Ben geldim.
Yaktınız beni.
Hiç kimse de bir şey